Kimse anlamadı beni. Ben yalnızlığı seviyorum dediğimde horgördüler bana. Hayatıma giren yanlış insanların cezasını çekiyorum diyorum, inanmıyorlar bana. Durgun göründüğüme bakmayın benim. Gidenlerin canını okuyorum şiirlerimle diyorum, gülüyorlar. Eğlen, gül, oyna, böyle suskun durma diyorlar. İçimde fırtınalar kopuyor diyorum, duymuyorlar. Bana yeniden sev, hayatını kur diyorlar. Yangınlarla dolu yüreğim diyorum, onu da görmüyorlar. Ah be gülüm, bana seni unutmam için çek git bu şehirden, şehri terk et diyorlar. Benim dünyam yıkılmış, bu yüzden ortalığı yıkıyor suskunluğum diyorum. Ama kime diyorum, ne diyorum anlatamıyorum. Zaten kimse anlamadı beni, onu da biliyorum.